Kolay gelsin. Ne uğruyorsun Ertan'ım, ne uğruyorsun?
Böylesi kevri Ali.
Öylesin. Sen ne yapıyorsun öylesin?
Ne yapalım ki? Kulek kakıyor.
Emin, emin.
Kulek kakıyor.
Emin kuzum gel bakayım emin.
Kulek kakıyor.
Kuzum emin.
Otur be.
Kuzu gütmeye gidecek mi?
Gideceğim, gideceğim. Yarın gideceğim.
Tamam.
Öyle öylesi kara kara yana.
Çehel lan Özgür, çehel bak, çehel bak.
Öylesi kara yanası.
Kara kara yanası çek.
Hah. Parke işlerimiz devam ediyor. Çat köyümüze hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ehemmiyetli şekilde çalışmamıza devam ediyoruz. Güzelce her tarafı mastarlıyoruz. Kıyıları, köşeleri böyle birbirine hatlarını uydurarak aşağı doğru böyle ineceğiz. Buradan şöyle inebildiğimiz kadar aşağıya ineceğiz. Şimdi bir tır daha parke geldi değil mi Ertan emmi?
Geldi geldi.
O zaman 3 tırımız kaldı. 3 tır parkemiz kaldı. Onu da şu hattan aşağıya indiririz şuraya şöyle. Burayı da böyle bir indirelim de.
Yani çakmak yani çat ortada kalıyor.
Yani öylesi bu Olcay niye gelmiyor Konyalarda geziyor? Bir gelse de bir görseydim, kaç senedir görmüyorum onu.
He lan öyle.
Arkadaşım Ömer Özçat yok, Olcay yok. Bizim adamların hiçbiri yok.
Çat olmuş çat.
Bir de benim Bilal Kepez diye bir arkadaşım vardı. O çocuk da ta ilkokuldan beri görmem.
Herkes darmadağın olmuş.
He, çatta kimse kalmadı ya. Yazın. Yazın geliyorlar. Hilmi Soylu dayımız gelir ama bugün yarın gelir çata.
Gelir.
Kılana ev yaptı ya.
Bilal Kepez hoca değil mi?
Bilmiyorum vallahi hocamı ben kaç.
Hoca oldu ya lan o.
Belki var ya o 25 senedir görmem.
İmam lan, imam o lan.
25 sene olmuştur.
Bilal Kepez yere imam.
Yani 10 yaşından beri görmüyorumdur yani.
Geçilen emin öyle. Arkamdan gelen şıkların emini.
Emin dayı.
Çekme bir şey çekme.
Erol dayım senin çavuş olduğunu duyunca sen özellikle arar bence.
Anam çavuk.
Vallahi arar.
Çavuş mavuş değil ben Ahmet'e.
Vallahi çavuş diye arar seni.
Ben marap ne yapayım ben?
Erol dayım arar.
Anam herhalde ya şimdi geliyormuş ya tavşan geliyor. Lan ben bıktım ya vallahi biraz da Emine gönderin diyorum diyor hala diyor.
Emine gönderin bu tavşanları. Biraz da Emin'imiz yesin demiş dayım.
Ya ben bıktım diyor ya göndermen diyorum diyor gene gönderiyorlar diyor.
Hala ha. Ertan dayısına tavşan verirler.
Ya bana Bursalılar verdi.
Hala Emin dayıya bir şey gitmez. He, Bursalılar.
Sağ olsunlar.
Şeftaliler mi?
He.
Abi Bursalılar verdi bana.
Bursalılar.